Arkamda Taksim Meydanı, karşımda tünel, Beyoğlu'nun belki de en güzel ve en eski pasajlarından Suriye Pasajı'na doğru gidiyoruz. Tam karşısında Rusya Konsolosluğu var. Şimdi bir zaman yolculuğuna çıkacağız. Beyoğlu İstiklal Caddesi'ndeyiz. Tarihi Suriye Pasajı'ndan içeri girdiğiniz zaman ismini Retro'dan alan BY Retro mağazasındayız. Burası aynı zamanda dünyanın en büyük ikinci el giysi dükkanı. Ve yanımda dükkanın sahibi çok sevgili Hakan Vardar var. Hakan Bey kimleri yakalayabiliyor, kimleri yakalayamıyor. Çünkü çoğunlukla yurt dışında ve dünyanın her yerinden topladığı o güzel, keyifli, renkli kıyafetleri ve eşyaları bir araya getiriyor. Biz şanslıyız, onu yakalayabildik, bize zaman ayırdı. Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz efendim. Biz teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk. Şimdi o kadar güzel bir yer ki burası. Merdivenlerden aşağı indiği zaman daha önce buraya hiç gelmemiş biri hiç bu kadar büyük, bu kadar renkli, bu kadar gizli odaları, bölmeleri olan bir yer hayal etmiyor.
Burası bizim zaman tünelimiz.
Evet.
Geçmişten günümüze insanlarla kıyafetlerin buluştuğu, birleştiği bir yer. Çok özel bir yer. Dünyanın en büyük ikinci el mağazası, 1000 metrekare. 30 bin parça kıyafet var burada. Objeler, antikalar. Aklınıza gelebilecek her şeyin eskisi var burada.
Ve o kadar güzel yapmışsınız ki her köşeye döndüğünde farklı bir dünya, farklı bir dönem, kategorilere ayırmışsınız ama aslında her şey iç içe. Çok güzel bir düzen var ama ondan önce nasıl bu işe girdiniz onu sormak istiyorum.
30 senelik bir altyapısı var bu işin. Eskiden işte bit pazarlarında el fenerleriyle sabahın dördünde gezer. Bir takım eşyalar alır. Okulda onları önce kendim giyer, sonra arkadaşlarıma satardım. Böyle böyle bir sektöre dönüştürdüm. Şimdi de çok keyifli.
Hakan Bey, size sormak istediğim çok fazla şey var, çok da detay var ama ondan önce nasıl başladı buradaki hikayeniz, bu ikinci ele olan merakınız, onu öğrenebilir miyiz?
30 senelik bir altyapı. Eskiden bit pazarlarını gezerdim el fenerleriyle sabahın dördünde beşinde. Oradan bazı kıyafetler alır. Kendim önce giyerdim. Daha sonra okulda arkadaşlarıma bunları satardım. Böyle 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 bir sektöre dönüştürdüm.
Çok keyifli. Tabii bit pazarlarını gezmek, pazarları gezmek, bunun bambaşka bir kültürü var. Sizin gördüğünüzle bizim gördüğümüz tabii ki bir değil. Yani siz gördüğünüzde tüm o dönemin tarihi, belki popüler müziği, o zamanın edebiyatı, sineması, bambaşka şeyler görüyorsunuzdur, öyle değil mi?
Muhakkak ki tabii ben 1970 doğumlu olduğum için eski yılları da yaşadım. O zevke nail oldum. Geçmişten günümüze işte insanlarla bir şekilde bu kıyafetleri buluşturuyoruz. Bir zaman tüneli yarattık.
Onun dışında dizilere veriyoruz. Şu anda 29 tane dizimiz var. Bunun dışında sanat yönetmenliği yaptığım işte dönem dizileri, dönem filmleri var. Danışmanlık yapıyorum. Filmler var, işte reklamlar var. Cem Yılmaz'ın Doritos, Tarkan'ın Opet gibi. BKM var. Okan Bayülgen var. Beyaz var. Yani sayamayacağım kadar çok programın ve şeyin içindeyiz bir şekilde.
Evet. Birçok ünlü dizi, birçok ünlü sinema filmi, reklam, projeler, tiyatro eminim ki hepsine hem danışmanlık yapıyorsunuz, hem ürün satıyorsunuz hem de kiralıyorsunuz.
Evet.
Bir de onu sormak istiyorum. Yani müşterilere ve projelere kimi gelip kiralayabiliyor, satıyorsunuz da aynı zamanda.
Evet.
O nasıl çalışıyor o sistem?
Bazı kıyafetleri satabiliyoruz. Bazılarını tasarım yapıp yeniden dikebiliyoruz. Bazılarını sadece kiraya verebiliyoruz. Mesela geçmişte Atatürk'ün 1920'lerde Cumhuriyet Balosu'nda ilk Pera Palas'taki giyilen kıyafetler elimizde.
Ay ne güzel.
Bunları tabii ki satamıyoruz. Bunun gibi birçok ünlünün bize bağışladığı kıyafetler var. Bunları sadece kiraya verebiliyoruz. Ama onun dışında bazı objeleri de satabiliyoruz tabii.
Herhalde onları kiraya verirken bile çok hassas davranıyorsunuzdur. Çok kıymetlidir sizin için herhalde onlar.
Muhakkak ki tabii herkese değil, belli başlı insanlara belli protokoller gereği verebiliyoruz. Tabii onlar çok özel ya.
Peki size bir de şey sormak istiyorum. Retro ile vintage, eski ile yani eski eşya, vintage eşya, retro bunların hepsini bir kez daha bilmeyenler için farkını bize anlatabilir misiniz?
Evet. Retro 1960'larda 70'lerde kullanılan bir terim. Her dönemin en iyisi demek. İşte moda bir şekilde her zaman kendini tekrarlıyor. Bir şekilde vintage kıyafetler de aynı şekilde. İşte tamamen özel, yani her şeyin tek olduğu, bir ikincisinin olmadığı, geçmişte daha pamuklu, daha vücudun hava alabileceği kumaşlara dikilen, yapılan kıyafetler. İşte bu şekilde.
Bu şekilde. Peki bu dükkan kaç senedir var?
Burası 20 yıldır var efendim.
20 yıldır.
Evet.
Özellikle son 10 senede tabii çok popüler oldu sanırım.
Hatırla Sevgili bir 3 sene 8 bin parça kıyafet yaptıktan sonra daha çok gün.
8000.
Evet, 3 senede 8 bin parça kıyafet topladım Hatırla Sevgili için. Çok keyifli bir işti. Ondan sonra işte bütün dönem dizileri aklınıza gelebilen geçmişte işte Öyle Bir Geçer Zaman ki, şimdi Karadayı, Tatar Ramazan.
80'ler, 90'lar.
Kesinlikle işte 29'a yakın dizi. Evet, evet.
Harika. İyi ki retro var diyorlardır. BY Retro mağazası var diyorlardır. Çünkü herhalde çok önemli, yani görselliğin ve kostümün bu kadar mühim olduğu çok fazla proje var son yıllarda. Çok fazla rekabet var. O yüzden kostümler çok önemli. Detaylar çok önemli. Sizin olduğunuzu bilmek onları çok rahatlatıyordur herhalde.
Muhakkak ki kostüm bir dizinin, bir filmin %50'si demek. Diğer %50'si de işte oyunculara, kasta, oradaki senaryo kalmış ama kıyafet tabii ki çok önemli. Çok çok önemli. Hele ki son zamanlarda artık tamamen dönem çalışılıyor.
Evet.
Dönem olmayan işlerde de varız biz. Recep İvedik gibi işte Vizontele'den Issız Adam'a kadar yüzlerce binlerce projenin içindeyiz. Tabii retro gizli bir kahraman. Herkes bilmiyor ama biz kostüm tedarikçisiyiz.
Evet. Peki sizin Türkiye'de böyle vintage'ı, modayı, geçmişi çok iyi taşıdığını düşündüğünüz sanatçılar var mı? Yani sizin için yeri ayrı olan ve mesela bir Orhan Gencebay vardır. Hiçbir zaman bir Tarık.
Bir Tarık Akan, bir Gülşen Bubikoğlu, bir Filiz Akın, bir Türkan Şoray, bir Hale Soygazi.
Evet.
Bunlar tabii ki hayatımızda hiç unutamayacağımız.
Evet.
Beyoğlu'ndan geçerken uğrayıp çok uygun fiyata çok ufak parçalar, hatıralar, kıyafetler de bulabileceğimiz bir yer.
Özel olmak için zaten bunları yapıyor.
Evet.
Yani biz varoşlardan sosyeteye uzanan bir müşteri portföyümüz var bizim. Çok özel.
Harika. Peki o zaman ben galiba birazcık da böyle bir şeyleri denemek, size sormak istiyorum. Mesela bana baktığınız zaman hangi dönemi?
Estağfurullah. Siz bence her dönem var olmalıydınız. Çünkü o kadar pozitif ve o kadar güler yüzlüsünüz ki.
<laughs> Ay,
Önce bunun için size teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim.
Siz her dönemi taşıyabilirsiniz. Her dönemin hanımı olabilirsiniz. Çünkü kendinize çok barışık, sıfır ego sahibi olan bir insansınız.
Ben 50'leri çok seviyorum. Ay, teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Çok sağ olun. Ben mesela buradan tekrar programı bitirip birkaç şey denemeden önce ekran başındaki sevgili seyircilerimize de söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Yani muhakkak bilenler zaten biliyor, 20 yıldır burada ama yolunuz geçerse muhakkak uğrayın. Çünkü bir şey almak zorunda olmadığım, gelip kapıdan içeri girip gezen ve bakana da bütün sıcaklığıyla servis yapan bir mekan burası. Yani bir şey almasanız da buraya gelip tecrübe etmenizi ve eski böyle bir solumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü o da vardır, dükkanlara girersin ama bir şey satın almak zorundasındır.
Burası ev gibi. Ev gibi yaptık biz.
Evet.
Buraya gelen herkes tanrı misafirimiz.
Evet.
Herkes kendi kılıfını, kendi kişiliğini ya da ismini kapıda askıya asıyor. Biz gibi burada herkes eşit. Ne uzun ne kısa ne iri ne büyüğü.
Ay ne güzel. O hissi de veriyorsunuz. O nedenle bir şey almasanız da vintage ya da eski herkesin tarzı olmayabilir. Ama gelip bir burayı görmelisiniz diyorum. Ve size çok teşekkür ederim Hakan Bey.
Biz size çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Şanslıysanız Hakan Bey'i yakalayacaksınız.
Bundan sonra her zaman buradayım.
<laughs>
Kaptan hep geminin başında.
Tamam, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok mersi.
Oh my God, there's something happening to me. I can feel a change is gonna.